2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Herkese selam. Ben Serdar Hocanız. Hiper Zeka YouTube kanalındasınız. Etap etap 2024 hazırlıklarına devam ediyoruz. Şimdi kareköklü ifadelerde artık kök dışına attığımız sayıların tam kare olmasını bir kenara bırakıyoruz. Tam kare olmayan, çıkmayanların nasıl düzenli şekilde bir kısmının çıkartıldığını göstereceğiz. Yani kareköklü ifadeleri A kök B şeklinde yazmayı öğreneceğiz. Bir basit örnekle başlıyorum. 216 sayısını normalde çarpanlar ve katlar konusunda bunu çarpan algoritması olarak göstermiştik ya. Her yerde karşımıza çıkacak demiştik. Al, yine çıktı. Konuların birbiriyle bağlantı olduğunu görüyorsun değil mi? Bak biz orada anlattık. Burada da benzer bir şey yapıyorum tekrardan. Şimdi 216'yı ben 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüğüm zaman 108 sonucunu elde ettim. Tekrar 2'ye böldüğüm zaman 54'ü elde ettim. Bir daha 2'ye böldüm 27'yi. Bu sefer 3'e geçiyorum 9'u. 3'e geçiyorum tekrardan 3'ü. 3'e bölüyorum 1'i. Bunu bu şekilde yazdığımda bak şimdi aslında mantık çok basit. Kök içinde normalde bu şu şekilde düşünüyorsun. 1, 2, 3 tane 2 var. 1, 2, 3 tane 3 var. Bunları nasıl dışarı çıkartacaksın? Hani damsız girilmez diyoruz ya, bundan da damsız çıkılmaz. Yanına mutlaka birisini alması gerekiyor. O zaman şu ikisi birleşti, dışarıya çıktı. Bu kaldı mı içeride? Evet kaldı. Aynıları birbirleriyle eşleşip dışarı çıkabilir. Yani 2 ile 3'ü eşleştireyim, bunları dışarı çıkartayım gibi mevzu yok. Aynıları, yani 2'yi atıyorsam 2'den bir 2 daha varsa birleştir at dışarıya. Bunlar birleşti, bir tane olarak çıktı. Aynı mevzu bunlarda da var. Bu da dışarı çıktı. 3. Bu dışarı çıkanlar çarpım durumundadır. İçeride kalanlar da bak içeride kalan, içeride kalan garibanım. Bunlar da çarpım durumundadır. Çarptığımız zaman dışarıdakiler 6 yaptı. İçeridekiler de 6 yaptı. 6 kök 6 olarak biz bunu dışarıya çıkarabiliyormuşuz. 300 sayısına bakalım. 300'ü şurada böleyim bak. 300'ü 2'ye böldüm. Aslında bunun daha pratiğini de söyleyeceğiz. 302'ye böldüm 150. 2'ye böldüm 75. Sonra 3'e böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Düşünelim hemen. 2'lerden 2 tane var, attım dışarıya. 5'lerden 2 tane var, attım dışarıya. 3 içeride kaldı. Kök 3 olarak yazdım. Ne oldu? 10 kök 3 oldu. Peki hocam daha pratik dediğiniz mevzu ne? Mesela burada hemen asal sayılara bölerek devam ediyoruz ya. 300'ü asal olan sayılara bölmeye başladım. 2'ye böldüm 150. Tam kare bir ifade mi değil. Salla o zaman bir dursun bir köşede. 3'e geç. 3'e böldüm. 300'ü 3'e böldüğüm zaman ne geldi elime? 100. Aha buldum işte. 100 dediğimiz sayı nedir?
10'un karesidir. Ben zaten çıkarttıktan sonra 10 olarak çıkmadı mı dışarıya? Yani çarpıldıktan sonra en son düzenli hali 10 olmadı mı? Oldu. O zaman ne diyorum? Bu ifadenin 10 olduğunu yani bu ifadenin tam kare olduğunu yakaladığım zamanlarda işim daha kolay oluyor. O yüzden ilk etapta bunları bölmeye başladığımda böyle hareket edersem beni daha fazla rahatlatır. Mesela 48 için bakalım. 48 2'ye böldüm. 24 tam kare değil. 3'e böldüm. 16. 16 neyin karesi? 4'ün karesi. İçeride ne kaldı? 3. Niye 3 kaldı? 3'e böldüm ya. 3'ü bir kere böldüm sonuçta. 16 çarpı 3 şeklinde düşünüyorum ben bunu. 16 dışarıya 4 olarak çıktı. Çünkü 4'ün karesidir. 3 içeride tek başına kaldı. Bak 32'ye bak. 32'yi 2'ye böldüğüm zaman ne yaptı? 16. 16 dışarıya çıktı. Bak 16 çarpı 2 olarak yazdığımı düşünüyoruz. Bu 16'yı attım dışarıya. 2'yi içeride bıraktım. Aynı mantık bak 242 2'ye böldüm 121 çarpı 2. 121 neyin karesidir? 11'in karesidir. 11 kök 2. Bak şuna 500 2'ye böldüm 250 olmadı. 3'e bölünmez. 5'e geçtim. 5'e böldüğüm zaman bu 100 çarpı 5'tir. O zaman 100 dışarıya 10 olarak 5 de dışarıya çıkmaz. 10 kök 5 olarak yazılır diyebilirsiniz. Çeşitleri istediğiniz kadar arttırın. Önemli değil. Hemen örneklendirelim. Bakın arkadaşlar burada basit bir örneğimiz var. Buna dikkat edelim, bir bakalım. Demiş ki A kök B şeklinde yazılan sayıları farklı türlerde de yazabiliriz. Hemen örneğimizi inceleyelim. Ne demişiz? 108 sayısını 1 çarpı 108 olarak düşünmemiz gerekiyor. Normalde yazmıyorsa hani hep başında, paydasında 1 vardır diyorduk ki o muhabbet bunun için de geçerli. Kareköklü sayılarda biz toplama çıkarma yaparken de bunu söyleyeceğim zaten ben size. Yazmıyor ama bunun başında 1 vardır diyeceğim. Aynı mevzu şu anda var, tamam mı? O zaman bunun bir kısmını dışarı atmaya çalıştım. Mesela 2'nin karesi yani 4 çarpı 27 olarak düşündüğümde 2 kök 27 olarak bunu dışarı atabilirim. Ya hocam iyi de bu 27 de dışarı çıkıyor. Niye çıkartmıyoruz? Buradaki amacımız şu. Farklı şekillerde dışarı çıkartabiliyorsam çıkartayım. Çünkü sorularda bunu kullanacağız. Mesela yeni nesil soruların içinde bunu serpiştirerek soracaklar sana. Mesela A ve B şeklinde yazdık diyelim. En büyük A ve B değerlerinin toplamı veya işte en büyük bu ikisinin en büyük toplam değeri nedir diye veya en küçük toplam değeri nedir diye sorabilir. Bunların hepsini bilmem lazım gibi. Tamam mı? Mesela en büyük 2 ile 27 topladın 29 yaptı. 6 3 topladın 9 yaptı gibi. En küçük ve en büyüğü buldun gibi, tamam mı? Mesela 108'i 3'ün karesi çarpı 12 yani 9 çarpı 12 olarak yazdı. Aslında biraz önce söylediğim mevzu değil mi? Tam kare ifadeyi bulduğun zaman onu dışarı atabildiğin için onu hemen atıyorsun dışarıya. Bu 9 3'ün karesi 3 olarak dışarı çıktı. 12 kalsın içeride. Çok önemli değil. Ha 12'den de çıkan var. Tekrar söylüyorum ama 12 şu an için benim çıkartma bu şekilde çıkartmak istiyorum. Tamam, problem değil. Çıkartabilirsin. İşlem yaparken ne işine yarıyorsa, hangisi senin için mantıklıysa o şekilde dışarı atman daha mantıklı zaten. Yani baktın ki toplama çıkarma yaparken benzer köklü ifade arayacağız. Benzeri bu şekilde öyle yap. Problem değil, tamam.
108 sayısı da aynı şekilde bak 36'yı çarpı 3 olarak düşünebiliriz tekrardan. 36 6'nın karesi olduğu için 6 içeride 3 kalır. 6 kök 3 zaten bu en düzenli haldir. Yani normalde işlem yaparken bu halde dışarı atarsınız. Peki biz de bunu yapalım. Bak sorulaştırdık biz bunu. 72 A kök B eşitliğini sağlayan A ve B tam sayı değerlerinin toplamlarının alabileceği değerleri bulun. Bu değerlerin en büyük, en küçük değerlerini sorabiliriz. Burada değerlerin hepsini ayrı ayrı bulmamızı istemiş. Şöyle düşünelim. Kök 72 olduğu için bu 1 kök 72 olarak olabilir. Yani A 1 B 72 olabilir. Sonra geldim. Mesela ben bunu 2'ye, 2'nin karesine bölebiliyor muyum? Yani 4'e bölebiliyor muyum? Evet bölüyorum. 18 çarpı 4 72 değil mi? O zaman ben bunu 2 kök 18 olarak da yazabilirim. Bu durumda A 2 olur, B de 18 olur gibi. Sonra ben bunu 3'ün karesine yani 9'a bölebiliyor muyum? Evet bölüyorum. O zaman 9'a bölümde 8 içeride kalıyor. 3 kök 8 olarak da düşünebilirim. Yani A 3 B 8 olarak da düşünebilirim. Sonra ben bunu 4'ün karesini geçtim. 5'in karesi 4'ün karesi ne yapıyor? 16 yapıyor. 16'ya bölemiyorum. 5'in karesi ne yapıyor? 25 bölemiyorum. 6'nın karesi 36. Evet bölebiliyorum. O zaman 6 kök 2 olarak da yazabilirim. Demek ki bunu bir de 6 ve 2 olarak yazabilirim. Gördüğünüz bütün değerleri alabilirsiniz. Şunları alabilirsiniz. Toplamlarının en büyük değeri, bunların en büyük değeri, en küçük değeri gibi soruyu çeşitlendirdin, geçtin. Bir soru daha bakalım. Buradaki ifade kök 300'ün 10 kök A olduğunu söylemiş. Bir kere 10 kök A ise bu 10 olarak dışarı çıktığına göre 100 çarpı 3 olarak düşünüyorum. Demek ki bu içerideki 3, 100 dışarıya 10 olarak çıkmış. Bu buna gelmiş. İçeride de 3 kalmış. 12 diyor bak şimdi. 300'ü 12'ye böleceksin ki şöyle düşün. İçeride bununla bir sayı çarpılmış. X gibi 300 yapmış. Sonuçta içerideki sayı değişmiyor. Bu da 25'tir. 25 çarpı 12 300'dür arkadaşlar. O zaman 12 içeride kaldığına göre 25 dışarı çıkmıştır. Ne olarak çıkar? 5 olarak. Bak buradaki B sayısı da 5'tir. A artı B'yi soruyor. 3 artı 5'ten cevabınız 8 olur dedik ve geldik son sorumuza. Bu soruda da yine bizden ne istemiş? A'ya ve B'ye eşittir. Kök 96'nın A ve B türünden eşitlerini yazın demiş. Yani yapmak istediği şu aslında 96'yı parçala. Bak parçalayalım. 2'ye böldüm 48, 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Kaç tane 2 var burada? 1, 2, 3, 4, 5. Bak kök 2, kök 2, kök 2, kök 2, kök 2. 5 tane kök 2'nin çarpımı olarak yazabilirim ben bunu. Çarpı kök 3. Bunların her biri A'ydı. A çarpı A. Hepsini A olarak yazdım. Çarpı bu da B yaptı. O zaman burası kaç tane A'm var? 5 tane. A üzeri 5 çarpı B üzeri 1 olarak düzenleyebilirsin. Veya işte soruda farklı türde görebilir misin? Görebilirsin. 5 tane A var ya, şu ikisi çıktı 2. Şu ikisi çıktı 2. Bu içeride kaldı kök 2. Bu içeride kaldı kök 3. Diyebilir ki sana mesela bunların çarpımı 4. Bu A'ydı, bu da B'ydi. 4AB şeklinde de görebilirsin. Ha, sorunun seçeneklerinde mutlaka bunlardan ikisinin birisi olması gerekiyor. İkisi birden zaten olamaz dedik. Önemli bir bölümü bitirdik.
Bu bölümle alakalı haydi uygulayı da mutlaka yapıyorsun. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Kendine iyi bak.